Sevgili arkadaşlar merhaba. Türkiye Diyanet Vakfı Gençler Camide programında bu hafta aslında çoğunlukla önünden geçtiğimiz ama genellikle içerisine girmediğimiz bir caminin içindeyiz. Şeb Sefa Hatun Camii'ndeyiz bu hafta. Eminönü'ne giderken yanından her zaman geçeriz. Taksim'e giderken yanından her zaman geçeriz. Her zaman bir göz aşinalığımız olur ama genelde ya otobüsün içerisinde ya arabanın içinde olduğumuz için içine girmeyiz. Yanımda Seyit arkadaşım var. Hoş geldin Seyit.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Hamdolsun. Sizler nasılsınız Furkan abi?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Ee, ben Seyit Soylu. Ee, adım Seyit Soylu. Adım soyadım. Ee, İmam Hatip Lisesi öğrencisiyim. Ee, aynı zamanda sosyal medya ile ilgileniyorum. Ee, hamdolsun. Böyle bu şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz abi.
Peki Seyit, sen nerelisin? Sosyal medyada nelerle uğraşırsın?
Eyvallah.
Hobilerin neler? Tanıyalım seni biraz.
Ben ben Ardahanlıyım abi. Ee, sosyal medyada dini videolar, motivasyon konuşmaları e, bu şekilde ilerletiyoruz. Hamdolsun e, bir kitleye hitap ediyoruz. E, sevenlerimiz, e, bize destek olanlar var. Allah onlardan razı olsun. O şekilde devam ediyoruz.
Peki, e, sosyal medyada bir süredir aktifsin gördüğüm kadarıyla.
Hı hı. Evet.
E, neden sosyal medyaya yöneldin?
Şimdi e, bizim artık hayatımızın merkezine yerleşmiş bir şey sosyal medya. Sosyal medyasız bir hayat artık düşünülemiyor. Yani çünkü e, çoğunluk, e, hatta belki de herkes küçükten büyüğüne kullanılıyor. Ve bu sosyal medyada insanları e, kötüye yönelten bu kadar e, sayfalar varken bizim gibi gençler, bizim gibi e, İslam'a hizmet etmek isteyenlerin orada da olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, o platform, e, işte Instagram'dır, YouTube'dur, birçok uygulama e, insanların artık e, onlara bakarak yeni akımlar oluşturduğu, daha farklı işte hayatın merkezinde olduğu için onlara yöneldiği e, özellikler katıyor insanlara. E, biz de bu açıdan sosyal medyaya girmeye karar verdik. E, orada işte e, insanlara İslam'ı anlatmaya çalıştık. Yeri geldi e, kalbi, kalbi kırık olanlara e, derman olmaya çalıştık. E, hamdolsun şu anda aynı şekilde tam gaz devam ediyoruz.
Peki bir sosyal medyacı olarak telefonunda olmazsa olmazım dediğin bir uygulama var mı?
Yani şimdi e, amacımız hizmet olduğu için abi e, Instagram e, bizim için vazgeçilmez oluyor.
Hı.
E, Instagram olmasa herhalde e, sevenlerimize ulaşmamız biraz daha zor olur diye düşünüyorum.
Evet, sosyal medyanın gerçekten etkili çevreyi kullanma üzerinde çok büyük bir etkisi var. Etkili olmadığımız çevreyi de kullanma üzerinde etkisi var.
Kesinlikle.
Ee, çünkü günümüzün e, iletişim aracı, yani bizi yönlendiren, bizim fikirlerimizi dahi belirleyen bir araç haline gelmiş durumda.
Aynen.
Bu yüzden senin de söylediğin gibi insanların, gençlerin, e, akranlarımızın düşüncelerini farklı yollara sevk edecek bir araç varken neden daha olumlu yollara sevk edecek bir profil, bir yön olmasın?
İnşallah.
Bu yoldan gidiyorsun sen de.
Hamdolsun.
Peki Ardahan'a gidip geliyor musun?
Ardahan'a gidip geliyoruz. Ee, yani çok böyle sık sık gidemesek de biliyorsun abi çok uzak Ardahan yani.
Evet.
Ee, ama memleket olduğu için insan memleketine gidip gelmek istiyor. Bir hasret oluşuyor insan içinde. O açıdan e, gidip gelmeye çalışıyoruz fırsat buldukça.
Peki bir Ardahanlı olarak sana soralım o zaman. Ardahan'a gittiğimizde mutlaka görmemiz gereken bir yer var mıdır?
Ar Tabii Ardahan'a gittiğinizde mesela Çıldır Gölü'ne kesinlikle gitmenizi tavsiye ediyorum. Ee, oralar gerçekten çok güzel. Hem insanları e, çok iyi hem de e, yemek kültürünü de görmenizi tavsiye ederim abi. Bizim kazımız meşhurdur.
Evet.
İnşallah gittiğinizde bir tadına bakın.
İnşallah diyelim. Neden olmasın?
Evet, inşallah.
<laughs> Hani hiç daha önce Ardahan'da bir arkadaşım olmuştu bile söyleyebilirim. İlk defa denk geliyorsun.
Evet, evet, evet.
Ee, ilk Ardahanlı arkadaşımsın ve kaz olarak da daha önce duymadım. Yani bir yöreye ait olduğunu bile bilmiyordum.
Evet. Arda, Ardahan'ın kazı meşhur genel olarak o şekilde nitelendiriliyor.
Her gün yeni bir bilgi. Peki sosyal medya üzerinde motivasyon konuşmaları yapıyorsun.
Evet.
Ee, görüntülediğim kadarıyla. Bu motivasyon konuşmaları e, daha çok hangi yönde oluyor? Mesela kişisel gelişimle ilgili mi, dinle ilgili mi, doğa üzerinde mi?
Evet. Yani abi şöyle, e, biliyorsunuz yani bu dünyaya imtihan olmaya geldik. Bu dünyaya sınanmaya geldik. Kalbimiz kırılabiliyor, değil mi? Zorluklardan geçebiliyoruz. Bu konuda insanların dermanının Allah olduğunu belirtmek için e, dua konuşmaları yapıyoruz. Dua ediyoruz hep beraber sevenlerle. Sevenler amin diyor. E, bizler dua ediyoruz. Onların e, dermanının e, işte namaz olduğunu, dua olduğunu, Allah'ta bulunduğunu belirtmeye çalışıyoruz. E, insanların hoşuna gidiyor. E, hamdolsun bir şeyler yapabiliyorsak, insanlara bir şeyler katabiliyorsak bizim için de e, büyük bir mutluluk oluyor bu.
Evet, insanların kalbine dokunmak önemli. Zaten senin de söylediğin gibi e, aslında insanların e, moralinin bozulması, hem gençlerin hem ileri yaşlıların, akranlarımızın Tam olarak sebebi Allah ile iletişimimizi sürekli olarak tutmamak.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, insanın bir kere Yaradanıyla iletişimini sürekli canlı tutması gerekiyor ki e, aslında ne olursa olsun hiçbir zaman yalnız olmadığının farkına varsın, öyle değil mi?
Aynen öyle.
Sonuçta bizi bir yaratan var, gözeten var. Hiçbir zaman bize şah damarımızdan daha yakın olduğunu söyleyen bir Rabbimiz var.
Aynen.
Bunun bilincinde olarak dua etmemiz lazım.
Aynen öyle. Yani e, Furkan abi özellikle şunu belirtmek istiyorum. E, biz gençler olarak bunu yapmalıyız abi. Çünkü biliyorsunuz sosyal medya belki bundan on yıl önce hiç aktif olmayan bir uygulamaydı. E, biz gençler bu sosyal medyaya çok daha fazla hakimiz. E, o açıdan bu özelliğimizi kullanıp bir de kendi içimizde olan iman aşkını o sosyal medyaya yansıttık mı harika şeyler çıkıyor. Bunu birçok kişi yapıyor şu anda, e, birçok sayfa yapıyor. Gençliğin önemi hakikaten çok önemli biliyorsunuz. E, yani Peygamber Efendimizin beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin diye e, belirttiği şeylerden biri de yaşlılıktan önce gençliğin kıymetini bilin e, hadis-i şerifi. E, bu çok önemli. Biz gençler olarak e, inşallah güzel izler bırakacağımıza inanıyorum.
Tabii insan istedikten sonra, e, olumlu bir şekilde Allah'ın razı olduğu bir yoldan gittikten sonra Allah'ın onun yolunu açmama gibi bir sebebi anca imtihan olduğu için olabilir bana göre.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani e, inşallah biz de bu konuda eğer isteyen varsa hiç çekinmeden hangi platform olursa olsun. Çünkü e, bize çok zarar verdiler abi. Bizi çok yıpratmaya çalıştılar ama başaramadılar. Bitiremezler de. E, bizim içimizde Allah Allah'a olan bu sevgi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan bu muhabbet olduğu müddetçe biz de bazı platformlara en azından bunu yansıttık mı İnşallah e, çok daha güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. E, bu şekilde.
Kesinlikle öyle düşünüyorum ben de. Yani söylediğin gibi insanlar çok fazla çekiniyor ya da çok fazla yanlış düşüncelere sahipler. Özellikle ben programa başladıktan sonra arkadaşlarımdan ve çevremden aldığım geri dönüşler tamamen şu şekilde oldu. Hani biz e, tabii ki herkes e, dini vecibelerini, farzlarını tamamen yerine getiremiyor olabilir. Bunun bilincinde olmak önemli. Daha sonra bunun için e, hareketlerde, yani bunu fiile dökmek gerekli. Fiile dökerken tabii ki dünya hayatı, dünya meşgaleleri, iş güç, sürekli bir sürü bahane oluyor. Ama en azından bizim videolarımızı gördüğü zaman şunu fark ettim. Ya ben yapmak istiyorum ama işte vaktim olmuyor. İşte yapmak istiyorum, aslında çok istiyorum ama işte şu sebepten dolayı yapamıyorum deyince birkaç tavsiyede bulunuyorsun ve onlar da diyor ki ya aslında haklısın. Ve bunu fiile dökmeye başlıyorlar. Aslında bir kıvılcım gerekli sadece.
Evet, yani insanlara bunu hatırlatmak çok önemli abi. İşte sosyal medyada e, bu konuda muhteşem bir araç. Çünkü vaaz veriyor mesela bir hoca değil mi abi? Bunu görüntüye alıyor. O vaazı orada izleyen üç yüz kişilik bir cemaat var. Ama onu sosyal medyada paylaştığında milyonlara hitap edebiliyor. Böyle bir imkan varken bizim bunu kullanabilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, şuna da değinmek istiyorum abi.
E, hani dedik ya işte yarına erteleniyor. Yani halbuki yarına ertelememek gerekiyor. Onu da belirtelim abi gerçekten, çünkü üzülüyoruz. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeniden e, şöyle bir hadisine e, dile getirelim. Buyuruyor ki yarına erteleyenler, yarına erteleyenler helak oldu. Yani biz e, birçok şeyi erteliyoruz abi. Yani her şey için bu. İbadet için de böyle bir kişiye sevdiğimizi söylemeyi bile, değil mi? Yani mesela Furkan abi ben seni Allah için seviyorum demeyi bile yarın erteliyoruz. Ama yarın için garantimiz yok. Böyle e, bir dünyada, yani üç günlük tabiri caizse, yani üç günlük bir dünya için e, böyle bir şeyleri ertelemeyelim. E, eğer birisini kırdıysak özür dileyelim. Kırıldıysak işte e, dermanımızı bulmaya çalışalım. Çünkü dünya gelip geçici abi. Hani bir şairin ifadesi, e, ömür dediğin üç gündür. Dün geldi geçti, yarın meçhuldür. O halde ömür dediğin bir gündür, o da bugündür e, buyuruyor. Yani aynı şekilde dünya bir günlükse biz de o bir güne birçok iz bırakmaya, insanları mutlu etmeye, insanları iyiliğe sevk etmeye çalışalım.
Aynen öyle. Tam olarak e, bu sosyal medya platformu da tam o kıvılcımın atılacağı yerdir diyebiliriz.
Aynen öyle.
Herhalde burada hemfikiriz. Yani bu hayatın gelip geçici olduğunu, e, ölümün olduğunu, ölümden önce yapmamız gerekenlerin olduğunu farkına varmalıyız. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Yani e, çünkü ölüm hak abi. Biz iman ettik değil mi? E, bu dünyada yaptığımız her şeyin e, hesabını öbür dünyada teker teker vereceğiz. Ama şuna da değinelim abi. Ölüm deyince insanların aklına korkutucu, ürkütücü, e, çok kötü bir şey geliyor. Ama hani derler ya, Allah'tan korkana ölüm yar gelir, ölümden korkana dünya dar gelir. Aynı şekilde biz Allah'ın rızası için yaşarsak ölüm bize yar gelecektir. Çünkü ölüm aşığın maşuğuna kavuşmasıdır. Hazreti Mevlana'nın ifadesiyle ben öldüğümde üzülmeyin, benim ölümüm tohumun toprağa düşmesi gibidir. Ölüm günüm doğum günümdür buyuruyor. Aynı şekilde bizler de ölümün çok kötü bir şey olmadığını idrak edebilmemiz gerekiyor. Ya Allah'la kavuşuyoruz değil mi abi? Onun rızası doğrultusunda yaşarsak böyle bir işte mutluluk vesilesi aslında bizim için.
Tabii ki.
İnşallah biz de ölümün bilincine varalım. Yani ölüm ve Allah korkusunu hiçbir zaman unutmayalım. Çünkü hani Efendimizin yine hadisi, hadislerden yola çıkarak yine abi, ağızların tadını kaçıran ölümü çokça hatırlayın diyor. Bizler de unutmayalım, hatırlayalım inşallah.
Aynen öyle. Zaten aslında bizim dünya meşgalelerine dalmamızın sebebi de ağızların tadını bozan ölümü sürekli unutmamız.
Evet.
Zaten onu çokça hatırlıyor olsaydık, e, maşuğumuza kavuştuğumuzu, onun rızası doğrultusunda hareket etmemiz gerektiğini, onun için dünyaya geldiğimizin daha çok farkında olurduk.
Peki ölümden bahsettik, gençlikten bahsettik, biraz hayallerinden bahsedelim.
Eyvallah. Şimdi biz e, hayallerim şu yönde abi. İnsanlara hitap etmeyi çok seviyorum. İnsanların e, kalbine dokunabilmeyi çok seviyorum. İnsanlardan olumlu tepki alınca e, bu yola daha da çok e, hevesleniyorum. Daha da çok ulaşmaya çalışıyorum ve her gün yüzlerce, binlerce insana ulaşabilme fırsatı buluyoruz. E, o konuda inşallah nasip olursa ileride de aynı şekilde sosyal medyayı elden bırakmayarak televizyon programları olur, daha farklı projeler olur. İnşallah bulunmaya çalışacağız. Bugüne kadar da bulunduk. İnşallah daha da güzellerini e, sevenlerimizin desteğiyle beraber e, yapacağız inşallah. E, emin bir şekilde söylüyorum. Çünkü biz dua ederken de emin bir şekilde dua etmeliyiz abi. Çünkü duamıza icabet edecek olan Allah'tır. Eğer duamızı emin bir şekilde edersek, Allah'tan beklersek sadece inşallah o verecektir. Biz de çalışmalarımızı yaparak, dualarımızı ederek e, inşallah e, bu şekilde hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz.
İnşallah diyelim o halde. Ee, eminim bu konuda zaten kendini geliştirmeye çalışıyorsun. Ee, gayet iyi bir yol kat ediyorsun. Daha da iyi olacaksın. Yani ben bu konuda eminim. Tam olarak demişken dualarımızı emin şekilde yapmamız lazım. Dua ederken benim en sevdiğim cümlelerden bir tanesi hayırlısı olsun değil de hayırlısıyla olsun Allah'ımdır. Çünkü bir şeyi istiyorsun eyvallah ama hayırlı olup olmadığını bilmiyorsun. Bunu Allah bilir. Ama hayırlısıyla istersen Allah onu bir şekilde eğer razı geliyorsa o da hayra yorup senin karşına çıkartır.
Evet. Yani biz şöyle söyleriz abi. En hayırlısını Allah bilir ve en hayırlısını Allah verir. Biz o şekilde hep söyleriz. E, çünkü biz aciz kullarız abi. Biz e, hani beşer şaşar derler ya. Biz şaşabiliyoruz, biz yolumuzdan sapabiliyoruz. Bizim hakkımızda en iyisini Allah biliyor. O halde en iyisini o biliyorsa ona müracaat edelim. Allah'ım değil mi? Hayırlısıyla ver diyelim. En hayırlısı neyse Allah verecektir zaten ve şöyle Allah verdikten sonra da yakınmayalım abi. Bak şu duada ben şuna çok dikkat edelim. Israrcı olalım. Sürekli isteyelim. En, yani abi yüzsüz olalım ya dua ederken. Hani ne isteyebiliyorsak isteyelim. Çünkü verecek olan Allah ama isyankar olmayalım. Vermedi diye isyan etmeyelim. Allah'tan bir şey isteriz değil mi? Onu gerçekleştirmez, daha hayırlısını verir. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi duaya Allah üç şekilde icabet ediyor. Evet diyor, istediğini veriyor. Hayır diyor, daha iyisini veriyor. Bekle diyor, sabrediyorsun, en iyisini veriyor. O açıdan biz dualarımızı edelim, kapıyı çalalım, gerisini Allah'a bırakalım. Ee, gerisi çünkü haddi aşmaktır abi.
Aynen öyle. Çok güzel özetledin. Bunun üzerine söyleyecek bir cümle yoktur herhalde. <laughs>
Estağfurullah, eyvallah.
Kardeşim ayağına sağlık diyorum. Gayet keyifli bir programdı.
Eyvallah.
Dua hakkında hem bizleri hem de izleyenleri inşallah güzel bir şekilde bilgilendirdin.
Allah razı olsun. İnşallah.
Tekrardan ayağına sağlık. Allah yolunu açık etsin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Cümlemizden. Türkiye Diyanet Vakfı Gençler Camide programında bu hafta Şeb Sefa Hatun Camii'ndeydik. Haftaya farklı bir camide tekrardan karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.